Merhaba. ÖZİ Şef'in ikinci sezonundan herkese selamlar. Ben sizi özledim. Umarım siz de beni özlemişsinizdir. Tabii biz bu arada niye bu kadar ara verdiğimizi de söyleyelim. Biz çok tatlı bir bebek bekliyoruz. Bu süreç biraz zorlu geçti. Son bir haftamız e, hazır bir de yaz ayı bitti. Kışa doğru geçiyoruz ve güzel yemekler yapacağız. Bugünkü tarifimizde size çok güzel bir rosto yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemeleri hemen sayıyorum ve işleme başlıyoruz. Önce yaklaşık sekiz veya bir kiloya yakın no-, dana nohar istiyorum. Tereyağımız olacak. İki tane de soğanımız olacak. Bir adet havucumuz olacak. Birkaç diş veya bir baş sarımsak da kullanabiliriz. Unumuz olacak. Bunun dışında kekiğimiz, karabiberimiz, tuzumuz ve yemeğimizi yapacağız ama kademe kademe yapacağız. İlk önce ana yemeğimiz ürünleri yapacağız. Ondan sonra buna yakışacak sos ve tamamlayıcı bir yemek daha yapacağız. Ee, normalde bunları delip içine tane karabiber ve soğan, e, sarımsak da koyabiliriz ama ben bunları koymayacağım. Ben şimdi bu etlerimizin üzerine çok az bir şey karabiber döküyorum arkadaşlar. Ve e, ekstradan da tavamı tuzlayacağım ama ne zaman? Tavam iyice eti mühürlemek için ısınana kadar. Arkadaşlar bu yemekteki en iyi özellik, püf noktası, dana noharlarımız çok geç pişen bir et türüdür. Bunu yaparken önce çok güzel mühürleyelim. Etin suyu içinde kalsın. Sonra haşlayacağız. Sonra da tabii ki fırına vereceğiz. E, tavamızın iyice ısıttıktan sonra mühürlemek için ben e, biraz kaya tuzu kullanıyorum. Normal tuz da atabilirsiniz ama ben daha sağlıklı buluyorum. Kaya tuzu atıyoruz. Ve ısındığından emin olduğumuz tava noharlarımızı yavaş yavaş diziyoruz. Her tarafını mühürleyelim. Oradan çek şimdi karabiber tuzu. Etimiz mühürlenirken biz de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Soğanlarımızı piyaza koyduğunuz gibi ay şeklinde çok ince olmayacak şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Havuçlarımızı doğradık. Soğanlarımız hazır. İşte etimizi mühürlemeye devam ediyoruz. O arada diğer işlemimize geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi etimizi pişireceğimiz tencerenin içine tereyağı attık bir çorba kaşığı. Ben biraz sıvı yağ da eklemek istiyorum. Sonra bunda kullanacağımız malzemeler un, soğan ve havuç ama iki bardak da sıcak su lazım. Suyunuzu hazırlayın. Evet, etimiz mühürlenirken etimizin üzerine keki koyup dinlendirmeye alacağız. Altını kapatıp artık mühürlendiler çünkü.
Arkadaşlar yağımız kızdı. Soğanlarımızı atıyoruz. Ve pembeleşinceye kadar kavurmaya devam ediyoruz. Mühürlediğimiz etleri dinlenmeye aldık. Şimdi soğanımızı iyice pembeleşene kadar kavurup unumuzu ekleyeceğiz. Bir çorba kaşığı un ekleyeceğiz arkadaşlar. Onu da kavuracağız. Şimdi bir çorba kaşığı unumuzu azar azar ekleyerek devam ediyoruz soğanlarımızı kavurmaya. İyice pembeleşecekler. Soğanlarımız da karamelize oldu hafiften. Gördüğünüz kıvamda. Şimdi havuçlarımızı atıp bir iki tur karıştıracağız. Bu arada sarımsaklarımı ben doğradım. Arkadaşlar karışımımızın üstüne ben suyu koyup etleri de atabilirsiniz. Ben önce eti koyup ondan sonra su dökme taraftarıyım. Suyumuzu ekliyoruz. iki su bardağı kadar ekleyeceğiz. Biraz kaynayacak, ondan sonra kısacağız. Kısık ateşte iyice pişecek. Evet arkadaşlar, sarımsaklarımızı ekledikten sonra yaklaşık beş altı dakika kadar yüksek ateşte, ondan sonra da düşük ateşte yaklaşık bir saat, bir buçuk saat kadar pişmeye alacağız. Yemeğimiz kısık ateşte pişerken biz de her zamanki gibi patates yapacağız yanına garnitür olarak. Tabi biz bunu kibritten biraz daha kalın bir şekilde yapıyoruz. Şöyle bir de yemeğin içini göstereyim size nasıl piştiğini. Oh, çok güzel koktu. Evet, patatesimiz hazır. Yemeğimiz yaklaşık bir saattir pişiyor. Şimdi diğer yapacağımız işlemler, ee, ilk önce dip sos yapacağız. Güzel bir dip sos yapacağız yemeğe ama onu yapmadan önce e, bir fırın tepsimizi hazırlayacağız ve bir fırınımızı iki yüz derece sıcaklığa getirene kadar ısıtacağız. Şimdi aşağısına dibine hazırlayacağımız, tabak altındaki hazırlayacağımız dip sos için e, şöyle bir tutam kadar dereotu ihtiyacımız var. üç diş sarımsak, bir de bir yoğurt kasesi kadar yoğurdumuz, ama bu yoğurdumuz süzme yoğurt olsun mutlaka. Şimdi biraz doğrayalım, ince doğrayalım. Etlerimizi birazdan tencereye alacağız. Sosun kıvamını görüyorsunuz. Kendi çıkarttığı sosu. Evet. Tencerede pişirdiğimiz etlerimizi fırına atmak için şu anda tepsimize alıyoruz. Unutmayın, şu anda fırınımız çalışıyor. iki yüz derecede ısınıyor.
Evet arkadaşlar, tepsimize koyduk. Sosunu da kalan sosu da üstüne döktük. Bu şekilde fırına verip yarım saat kadar pişirip sonra servis yapacağız. Arkadaşlar şimdi e, dip sosumuzu yapacağız ama bu tamamen haydari cinsinde. Sadece biz bunu e, dereotuyla yapacağız. Sarımsağını koyduk. Süzme yoğurdumuzu koyduk. Zeytinyağı koyacağız. Önce biraz sarımsaklı yoğurdumu iyice bir çırpmak istiyorum. Tamam. Şimdi içine doğramış olduğumuz dereotunu koyuyoruz. Ve içine yaklaşık göz kararı yarım çay bardağı kadar zeytinyağını koyduktan sonra isteğe bağlı tuz atıyoruz. Ya da çok az bir şey şeker de atabiliriz. Ben tuz atacağım. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rostomuz hazır. Değişik soslarla sunabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.